Fenerbahçe'de beklenen görüşme gerçekleşti. Sarı Lacivertli Kulübün Başkanı Ali Koç ve genç yıldız Arda Güler bugün bir araya geldi. Ekip arkadaşımız Ahmet Selim Kul'un da uzun bir mesaisi var bugün. Yine görüşmenin ardından edindiği bilgileri bizimle paylaşacak Ahmet Selim, sözü sana bırakalım.
Ceyda Dönmez, teşekkürler. Yoğun bir gün Fenerbahçe gündemi adına yine çok yoğun bir gün geçiriyoruz. Sadece Arda Güler konusu tabii en ön planda, bir yandan eski başkan Aziz Yıldırım'ın açıklamaları, bir yandan teknik direktör arayışları derken gerçekten yoğun bir Fenerbahçe gündemiyle yine karşı karşıyayız. Arda Güler görüşmesi bugün kulüpte Başkan Ali Koç, bazı yöneticiler ve Arda Güler'in kendisi, babası bir görüşme gerçekleşti. 1.30'da kulübe geldiler. Arda Güler ve babası yaklaşık 3 saat süren bir görüşme oldu ve 4.30 gibi de kulüpten ayrıldılar. Yani bu görüşmeden çok net bir sonuç çıktı diyemeyiz. Tekrar bir araya gelecek taraflar. Fenerbahçe Arda'nın devam etmesini istiyor ama Arda da ayrılmak istediğini net bir şekilde ortaya koydu. Arda kanadı ayrılmak istiyor ve açıkçası şu net bir şekilde söyleyebilirim ki çok net bir ikna durumu söz konusu değil. Arda'nın bu fikri çok değişmiş durumda değil ama henüz süreç bitmedi. Tekrar görüşmeler gerçekleştirecek ve Arda şu konuda çok açık, yani bu serbest kalma bedelleri vesaire bu tip durumlar çok fazla gündemde olmayacak gibi. Fenerbahçe'nin menfaatleri doğrultusunda bir giderse bile bu şekilde gitme noktasında Arda'nın net bir tavrı olduğunu ifade edelim. Sonraki görüşmelerde hani Arda ayrılırsa bile nasıl ayrılacağı, ne şekilde serbest kalma bedeli, bu tip konularla ilgili detaylar gündeme gelebilir. Dediğim gibi Arda konusunda tekrar taraflar bir araya gelecek ama Arda'nın şu anda ayrılma ihtimali kalma ihtimaline göre daha yüksek gözüküyor. Bu şekilde en azından durumu ifade edebiliriz ama ben hani Arda gidiyor olsaydı gidiyor derdim. Süreç devam edecek. Fenerbahçe'nin ikna çabaları da devam edecek ama bugünkü görüşmeden aktarabileceğimiz en net notlar bu şekilde. Taraflar tekrar bir araya gelecek ve Arda'nın kalma ihtimali gitme ihtimalinden daha düşük olduğunu ifade edelim.
Ahmet Selim, hemen şunu da sormak istiyorum. Tabii bir de Fenerbahçe'de teknik direktör konusu. Şimdi bugün kura çekimi gerçekleşti. Temmuz ayının sonunda Fenerbahçe son maçına çıkacak. 20 Temmuz UEFA'ya bildirilecek liste için son tarih.
Ve Fenerbahçe bu kalan süreçte nasıl bir hız kazanacak, özellikle teknik direktör konusunda?
Fenerbahçe'nin dün teknik direktör konusunda net olarak artık oran vermiştik. %60 İsmail Kartal, %25 Abdullah Avcı, %10 Sergen Yalçın, %5 de diğer ihtimaller demiştik. Bu haberimizin hala arkasındayız. Fenerbahçe İsmail Kartal'la bir temas da kurdu. Diğer isimlerle bazı haberler duyuyoruz ama teyit ettirebildiğimiz bir şey henüz olmadı. Diğer Sayın Abdullah Avcı ve Sayın Sergen Yalçın'la ilgili teyit ettirebildiğimiz bir durum henüz olmadı. Fenerbahçe'nin İsmail Kartal'la yeni sezona başlama ihtimali oldukça yüksek gözüküyor. Bu hafta sonunda da bu konu, yani en geç önümüzdeki hafta başladığında Fenerbahçe'nin yeni teknik direktörünün belli olacağını düşünüyoruz, bekliyoruz. Ardından da zaten hemen kamp tarihleri aşağı yukarı bunların hepsi belli. Hemen de sezona girilecek, son detaylar yeni teknik direktör tarafından belirlenecek. Fenerbahçe'nin birçok programı belli. O yüzden diğer gündemlerde olduğu için belki net somut adımlar atılmadı ama Fenerbahçe'de teknik direktörlük konusunda İsmail Kartal favori durumda ve yeni haftaya başlarken Fenerbahçe'nin teknik direktörünün belli olmasını beklediğimizi ifade edelim. Cuma cumartesi günleri de bu konuyla ilgili gelişmeler görme ihtimalimiz bir hayli yüksek. Teknik direktör konusunda da son durum bu şekilde.
Peki, çok teşekkür ediyoruz Ahmet Selim Kul. Ağzına sağlık. İlerleyen saatlerde ve günlerde Ahmet Selim Kul'u sık sık bu ekranda yeni gelişmeler verirken göreceğiz şüphesiz.